Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah bizler iyiyiz. Şimdi bugün kalktık çok şükür. Hemen şimdi çay suyu koydum. Kettle'ımda suyum kaynadı. Işıklarımızı bir yakalım. Kameramız sizlere görüntü olarak bir netleşsin. Hayırdır İbo?
Bir şey yok kız sana.
Bir şey mi diyeceksin? Ha, bana mı diyeceksin? Ben de dedim bana bir şey diyeceksin.
Nein, nein.
Tamam, anladım. Arkadaşlar şu bulaşıkları dün akşam yıkadıydım. Hemen şuraları bir toparlayayım. Bunlar ne bulaşığı biliyor musunuz mu?
Ne?
Tavuk kesmiştik ya. Güzelce onları temizledim. İbo tavuk parçaladık ya.
Şimdi oldu.
<laughs> Bunları hemen kaldırayım. Ama iş bitmiyor arkadaşlar. Şu lavabomu toparlayayım. Ondan sonra hemen çayımı demleyeyim. Çocuklar daha yatıyor. Hemen kahvaltılık bir şeyler bakayım, çıkarayım ortaya. Çay suyumu tekrardan ocağa yaktım arkadaşlar. Bir kaynasın. Önceden kaynattıydım. Şimdi tekrar bir fokurdasın. Şöyle güzel bir çay demleyelim. Kameramı da yerleştirdim. İleri geri yapmama gerek yok. Şöyle sabitledim onu. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz? Umarım inşallah iyisinizdir. Hasta arkadaşlarımıza Rabbimden acil şifalar diliyorum. Çünkü yorumlar kısmına gelip sabitler misin Emineciğim? Takipçilerinden dua isteyenlerimiz var arkadaşlar. Kiminin duası kabul olacağını bilemeyiz. Rabbim tüm dualarımızı kabul etsin. Tüm hastalarımıza gitsin inşallah dualarımız. Rabbim acil şifalar versin. Hiçbir kuluna da taşıyamayacağı yükü vermesin Rabbim. Güngör Anafartalar ablam vardı. Yeğeni hala hastanedeymiş. Buradan tekrardan annesine babasına sevdiklerine sabırlar diliyorum. İnşallah bir an önce yavrumuz gözlerini açar. Rabbim şifalar versin. Sevdiklerine bağışlasın onu inşallah. Böyle arkadaşlar birçok hastalarımız var. Yorumlara geliyorlar. Şifalar diliyorum. Yer gök dua ile.
Böyle arkadaşlar. Esasında üzülüyorum. Öyle yorumlar geliyor bana, Emine sabitler misin? Şöyle sabitlerim. Benim için hiç sorun değil arkadaşlar. Ne olacak? Elime yapışmıyor ama üzülüyorum. Cidden üzülüyorum. Ben de bir hasta adayı olduğum için cidden üzülüyorum ve hepinizi anlayışla karşılıyorum. Şimdi arkadaşlar ben bıçağımı alayım. Hemen şu bıçak geldi elime. Şimdi ben geçenlerde bayağı oluyor bunları aldım. Bayağı dedim de arkadaşlar bir sene olmuyor. Alışverişlerde hatırlayanlarınız vardır. Böyle patatescikler almıştım. İçinde peynir ve Käse, Frischkäse und Kräuter, yani labne ve maydanoz sanırsam var. Kräuter, evet. Bu Kräuter maydanoz mu oluyordu?
Şey oluyor, yeşillik ot.
He, anladım. Maydanoz veya dil. Ama burada res yok. Aynen öyle arkadaşlar.
Yeşil baharat.
Şöyle göstereyim mi ya? Bir dakika. Niye anlatıyorum ki? Heh, şöyle bir şeyler. Bunun içinde hem labne varmış hem de maydanoz, dereotu sanırsam. İlknur da hiç sevmiyor ya. Geçen bir börekte dereotu çıktıydı, yememişti kızım. Şimdi bu fırında da oluyormuş arkadaşlar. Burada gösteriyor. Fırında oluyor, tavada oluyor. Mangalda da oluyormuş, ızgarada. Ben fırına koyacağım. Biliyorsunuz yağ sıkıntımız var. Rabbim yardımcımız olsun. O yüzden fırına koyacağım. Bakalım nasıl olacak. Bu da arkadaşlar şeyli. İçinde spinat, mozzarella, tuzsuz peynir ve ıspanak varmış içinde. Bu da aynı şekilde fırında ve ızgarada, tavada, yağda oluyor ama ben dediğim gibi böyle çıkardım. Hemen fırına koyayım. Hemen dediğime de bakmayın arkadaşlar. İşte hazırlıyorum. Böyle hazırlanırken bunlar da oluversin. Valla video hafta içi gelebilir arkadaşlar. Bu hafta sonu kahvaltısı çünkü bir videom var elimde. Tavuk videosu, onu izlediniz siz. Heh, tamam. Güzel oldu. Yağ falan sürmeyeceğim. Bence gerek yok. Zaten kızarmış da arkadaşlar. Şöyle pişmiş halde sanırsam. Fırınlanmış. Bunları koyayım fırına. Başka ne yapayım? Domates, biber, bir şeyler. Ben her çayı demlemişim. Bir şeyler hazırlarım illa. Evet. Bunları şöyle bir köşeye alayım. Hemen şu domatesimi, biberimi keseyim. Arkadaşlar onlar bir aradan çıksın.
Dün müydü gittim alışverişe? Dün alışverişten çok güzel domates aldım. Bakalım tadı nasıl. Gerçi ben domates yemiyorum ama arkadaşlar böyle <laughs> domatesten de anlarım yani iyi veya kötü olduğunu. Bence çok güzel. İlk önce temizleyeyim. Arkadaşlar benden selam isteyenler var. Tek tek isimleri sayamayacağım çünkü çok var arkadaşlar. Buradan topluca söyleyeyim. Beni izleyen herkese, beni destekleyen, yorumlar bırakan, beğeni atan, beni izleyerek destek olan takipçilere hepinize çok çok selamlar gurbetten. Beni izlediğiniz için, destek olduğunuz için de çok teşekkür ederim. Böyle topluca bir mesaj göndermiş olayım. Evet, elimdeki sarımsak arkadaşlar. Son 3 gündür sarımsak yine başladım yemeye. Her sofrada bir diş yemem gerekiyor. Ama ben sarımsağa başladığım zaman arkadaşlar dayanamıyorum. Çok seviyorum. Bir baş sarımsağı komple yemek istiyorum. O kadar çok seviyorum. Şimdi dün İbo sofrada hafta sonu kahvaltısında cumartesi günü bir diş sarımsağı soymuş bana getiriyor. Ye diye. Bir diş de bana hani az geliyor. Ben sarımsağı çok sevdiğim için İbo diyorum bir diş mi yeter diyor. Hani sen onu keyfi yemiyorsun, şifa niyetine yiyorsun diye bir diş verdi arkadaşlar. Ben bugün 2 diş soydum. Her sabah tansiyonum için arkadaşlar böyle sarımsak tüketiyorum.
Şu domatese değmesin yalnız sarımsağım. Şöyle maydanozun üstüne koyayım. Ay çay ne kötü kaynadı. Hemen onu ben bir kısayım ocağımı. Hı. Çünkü domatesin suyuna falan değdi mi yiyemiyorum. Salatalığı falan da arkadaşlar domatesin suyu geçti mi onu da yiyemiyorum. Bir ara domatesi ayrı kesiyordum. Salatalığı. İşte herkesin bir kötü huyu veya kötü demeyeyim de bir huyu oluyor diyeyim. Ben de hiç sebzeyi meyveyi ayırt etmem ama yemekleri de ayırt etmem çok şükür. Öyle bir huyum yok. Ama işte gel gelelim <laughs> domates yemiyorum. Hatta bazıları söylüyor bana domates yenilmez mi ya? Çok güzel. Ama yemiyorum. Şöyle bölelim mi arkadaşlar? Belli olsun. Şurası paprika. Şöyle süsleyelim. Şu kenara da salatalığı keseyim. Sarımsaklarım da burada ha, değmesin. Yemeklerde falan yiyorum domatesi. Menemen yerim domates. Ama ızgarada pişmiş domates, fırında pişmiş domates, tavada yemiyorum. Hele de çiğ. Neyse. Her güzelin bir kusuru oluyor. Bu da hazır. Şimdi arkadaşlar fırınımı boşalttım. Onu şöyle bir açayım ocağımı. Alt üst ve 210-220'ye açtım. Şuraya da azıcık yumurta koyacağım. Yumurtanın ocağını da yakayım. Dur, yine yanlış ocağa yakıyordum. Su kaynatıyorum. Ona da sıcak su ekleyeceğim. Hatta çaydanlıktan alayım suyu. Kaynayan suyu buraya dökerim. Birer tane de yumurta kaynatırım.
Şimdi bir ekmeklerime bakayım arkadaşlar. Eğer bayatsa onları da hemen... Ay bu ocak büyük oldu herhalde. Şu nasıl olur? Ay evet, bu daha iyi. Bunu kapatayım. Çünkü ateşi dışarı veriyor. Heh. Bu daha iyi. Ekmeklerime bakayım fırın sıcakken. Onları da ellerimi yıkayayım. Heh. Fırına koyayım ekmeklerimi de. O şimdi orada kaynar. Şu salatayı şöyle alayım. Şurada dünden simitlerim vardı. Onlar şimdi fırın açık arkadaşlar. Şeyler olduktan sonra şöyle üst üste koyayım. Onları ben bir fırına vereyim. Şurada kırık ekmeklerim vardı. Ziyan olmasın. Onları da vereyim fırına.
Ich weiß nicht, von welcher Hund das ist.
Başka? Başka öyle kırık ekmeğim yok.
Ja, wenn nicht, dann frag ihn.
Arkadaşlar pideler çok çabuk bayatlıyor. Dün aldım ama kuru değil çünkü poşetliyorum ama bayatlıyor.
Ja, da wollte ich auch
Şöyle bir parça daha keseyim. Çocuklar yer. Çocuklar yiyor da sanki biz arkamıza atıyoruz arkadaşlar. Esasında çocuklar yemiyor. Ben şu bir parça pideyi de kaldırayım çünkü yeter. Çok olmasın. Patates de var ya hani ona ekmek de gerekmiyor. Bir yumurta bak çatladı. Beyazı çıkıyor. Evet. Evet, bu da tamam. Şimdi bir de peynir tabağı hazırlayalım. Valla bir peynir çok arkadaşlar. Bir teker çok geliyor. Bunu bile zor tüketiyoruz kahvaltıda. O yüzden bu yeterli. Öyle çok çıkardığım zaman, sudan çıkardığım zaman da şey oluyor. Kuruyor arkadaşlar. Peynir kuruyor. Bence bu kadar yeterli. Biraz şurada kaşarım vardı. Onu da alalım.
Hengst, was ist Hengst nochmal?
Bugün pazar ve hafta sonu kahvaltımız bitiyor. Yapacak bir şey yok. Hafta içi olmuyor çünkü kahvaltı.
Für 24.000.
O yüzden şöyle yarım peynirlerim vardı. Onları hep çıkarayım.
War nicht für 21 Euro.
Ben de bu peyniri çok seviyorum arkadaşlar. İçinde top karabiber var.
Und Mantel für 21.
Şöyle. Çok güzel.
Mantel. Ich gucke auf meiner Internetseite, ich weiß nicht, ob es
Hı. Alın size peynir tabağı.
das
Kimileri üzüm falan da koyuyor buna. Ama gerek yok. Doğal haliyle koyalım değil mi? Üzüme, fındığa, cevize gerek yok. Neyse o.
OL online.
Heh.
Einfach. Hier und
Şimdi zeytinim yeterli o.
Ja, soll schon haben.
Şöyle azıcık da acı biber turşusu çıkardım.
Manchmal
Onu da istiyorlar arkadaşlar, çocuklar kahvaltıda yiyorlar. Yumurtanın üzerine mesela
Anderthalb Monate.
koyup yiyorlar. Birazcık da kurabiye koyayım. Sofranın köşesinde bulunsun.
39, 26.
Bazen insan ağzını tatlandırmak istiyor. Şöyle koydum mu yeter.
Evet arkadaşlar, şöyle hazırlayayım hemen. Şimdi yumurtalar kaynadı. Onları kapattım. Biraz sıcaklığıyla kendi halinde kalsın. Şimdi bu kime? Hüseyin'e, Ömer'e, İbo'ya, İlknur'a ve bana. Evet. Hüseyin daha yatıyor. Zannetmiyorum onun geleceğini ya. Bakarım ben, burası benim yerimde. Burada ben oturuyordum. Tamamdır. Evet, şimdi şekerliğimi de doldurayım. Buradan Ayşegül ablama çok selamlar. Ayşegül Günvari sanırsam soy ismi. Instagram'dan da takip ediyor. Bu şekerliğimi çok beğeniyormuş. Teşekkür ederim ablacığım. Ben de çok severek kullanıyorum ve çok yani severek aldım. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar annemin verdiği bakır tas da vardı. Ona fazla şeker sığmıyor. O yüzden onu ben şekerlik kullanıyordum bir ara, biliyorsunuzdur. Videolarda bahsetmiştim. Rahmetli annem verdi diye ama onu kullanamadım. Çok az şeker alıyordu içi. İkide bir bitiyordu. O yüzden bunu aldım. Bu da güzel. Yumurtaları söndürdüm. Bizim Hüseyin Bey de kalkmış. Şükür bugün <laughs> Hüseyin de sofrada olacak. Her zaman her hafta sonu yatıyordu arkadaşlar. Ben de uyandırmak istemiyordum onu. Hani uyusun diye. Şimdi patateslerim oldu. Bakayım bir. Evet, şöyle güzelce kızardı. Yumuşak oldu, güzel. Dediğim gibi yağ da gerek yoktu. Şimdi ben bunları güzelce bir tabağa alayım. Evet, hepsi güzel oldu. Şeyleri, simitleri de, ekmekleri de koydum fırına. Fırının sıcaklığıyla onlar da bir ısınsın. Bakalım. Arkadaşlar şöyle bir peçete koydum yine. Yağı falan olursa oraya geçsin diye.
Ama peynirli hangisi, ıspanaklı hangisi bilemeyeceğim. Çocuklar yerken kamerayı ayarlayamadım. Onlar kendileri seçsin. Bakalım beğenecekler mi bunları? İnşallah beğenirler. Denemiş olurum. Beğenmezlerse bir daha da almam diyorum. Tamamdır. Arkadaşlar İbo çocukları toparlamaya başladı. Hadi diyor, yemek yiyoruz çocuklar, gelin. Daha ben fazla bir şey de hazırlamadım ya, neyse. Bunları iki su çalkaladım. Soğuk suya tuttum yumurtaları. Şimdi yiyecekleri kadar soysunlar. Yoksa kabuğundan çıktı mı çok kötü kokuyor arkadaşlar.
Onun şeyini
Bunu da sofraya götürelim.
Ben bu acı biberini
Evet arkadaşlar, hafta sonu çayımızı da dökelim.
Ben bu acı biberini sevdim la.
Hangi acı biberi?
Gayet koyuyorum.
Sofraya koydum mu? Jalapenos o.
Benden başka yiyen yok herhalde.
Turşu biber. İlknur çok seviyor onu.
Evet.
Ben yiyemiyorum.
Bazıları da bilmiyor.
Esasında hani rahatsızlık vermiyor bana ama yemeği tercih etmiyorum. Midemi ağrıtacak diye mideden çok çekiniyorum bu.
Çok olmuş da beğenmedim.
Evet arkadaşlar, çok şükür soframıza geçtik. Ekmeklerimi, simitlerimi de ısıttım.
Anne saatler geri alın biliyor musun?
Saatler geri mi alındı?
İleri.
İleri ileri.
Evet evet, baban söyledi sabah.
Hı?
İlacımı içtim ya. Baban dedi ki Emine dedi, bugün saatler bir saat ileri alındı.
İleri.
Yani
Türkiye ile aramız artık 2 saat değil 1 saat.
2 saatti, evet.
Şimdi 1
Şimdi bir saat.
Şimdi bir saate düştü.
saate düştü.
Hayırlısı olsun bakalım.
Aynen. Yani bir saat evvel gideceğiz Türkiye artık.
<laughs> Diyorsun.
Aynen.
İyi.
Değil.
Hüseyin gene yok. Yatıyor.
Gelir şimdi. Söyledim.
Hadi bakalım gelsin. Hadi hepinize afiyet olsun.
Tamam.
Patates güzel mi İlknur?
Hı.
Vallahi fırında yaptım onu.
Babam bana yumurta soydu.
He he. Baban soyuyor sana yumurta. Afiyet olsun. Ömer şeker attın mı oğlum?
Hatta.
<laughs> Kamera açıldı ve Ömer sus buz oluyor. Sen attın mı bu?
Ben de attım.
İlknur atmıyor. İlknur şekeri şu Hüseyin'e doğru koysun.
Ben şeker kullanmıyorum.
Tamam sen kullan, ben Hüseyin'e doğru koy. Allah'ım <laughs> Ömer'in sesi soluğu çıkmıyor kamera açıldı mı?
Ama Maggi lazım.
Bu ekmekleri alacaksan al, o köşeye koyalım mı?
Al.
Kalabalık yapıyor kolumda. Koy oraya.
Onları koyun oraya kuzum.
Koyun oraya.
Koydun mu?
Hı, Hüseyin de geldi. Çok şükür.
Hüseyin Paşa da geldi. Bir gün yumurta soyma benden.
Hadi bakalım.
Gangstalar.
Yumurtayı Maggi ile yiyorum.
Ben de seviyorum.
Çayın orada oğlum. Şeker de orada. Yumurta sen mi soyuyorsun?
Soydum işte. Al kuzum.
Bir de kara
Karabela. Ne la?
Kamerayı
Dün ben hamburger aldıydım. Bir tane kalmıştı. Onu
Camın üstünde duruyor ya.
Ne aldınız?
camın üstünde.
ha,
Camın üstünde kızım.
merak ettim.
Şş. Ha. Şey diyecektim. Kamerayı tam ayarlayamıyorum. Ben de gözükmek istiyorum ama
O zaman benim kendine doğru çevireceksin.
Ne muss was zum Essen haben, Baba.
Bak şuraya koy onu.
yani sadece ben değil hepimiz hani gözükelim istiyorum.
Käse.
Mesela bak ben gözükmüyorum.
Patates.
Burada çay karıştırıyorum halbuki.
Spinat.
Arkadaşlar haberiniz olsun, ben <laughs> çay karıştırdım. Şöyle göstereyim bari. Ay. Ne yaptın oğlum, iyi misin?
Kime diyorsun?
Sana diyorum.
Sana diyor.
İyiyim anne, sen ne nasılsın?
<laughs> İyiyim oğlum, çok şükür.
Herkes uykulu.
Bismillah. Sofrada her zaman birisi bağırarak söylesin sesli. Besmele'yi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Neden?
Unutanlar vardır diye.
Hı.
Peyniri tabağını versene biraz alayım.
Hı?
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. İlknur sofrayı topladı. Makineye doldurdu bulaşıkları. Elde yıkanacak birkaç parça vardı. Onları da yıkadı ve bitti. Ben de bir çay içeyim. Burada videomu da kapatayım. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Bir başka videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.